Şurası önemli. Bu komplonun benzerleri Baykal'a, Demirel'e, Erbakan'a da yapıldı. En sert cevabı vermezsek bu komploların benzerleri yapılmaya devam edilecektir.
Evet.
Şimdi e, Başbakan, savcıların, polislerin yürütmüş oldukları yolsuzluk operasyonunu bir komplo olarak algılıyor. Size yönelik kaset komplosunu da aynı kaynaktan gelen bir komplo olarak görüyor. Ne hissettiniz bu cümleleri dinlediğinizde?
Yani e, bu o, Başbakanın bir e, <clears throat> e, birbirinden farklı şartları olan e, olaylarda ortak bir çizgi yakalayarak bugünkü sorunu aşma e, e, konusundaki arayışına bunu e, taşıma girişimi olarak görüyorum. Bunlar olur. Bunlar belagatta, siyasette, e, söylevde e, başvurulacak yöntemlerdir. Ama e, tabii daha dikkatli bir bakış açısına girince hepimiz e, her bir olayın kendine özgü şartlar olduğunu, o şartlar içinde değerlendirilmesi gerektiğini, her birisinin farklı nitelikleri olduğunu, bazılarının ortak e, mukayese edilebilir tarafları olabileceğini, bazılarının olamayacağını falan görürüz. Yani e, ben e, Sayın Başbakan'ın e, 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 benimle ilgili olarak bir komplonun yapıldığını ifade etmiş olmasını e, tabii e, çok önemli bir tespit olarak görüyorum. E, Umarım bu tespitini e, Sayın e, Başbakan takip edecektir. Çünkü e, bunun e, e, kanıtlanması gerekiyor. Bunun arkasında kimler var, e, hangi yöntemlerle, nasıl bu yapılmıştır? Bunun ortaya çıkması gerekiyor. Bunu ortaya çıkarması gereken de iktidardır. Yani iktidarın elinde olağanüstü imkanlar var. Ee, Bu konuda e, komployu aydınlığa kavuşturmak onlar için hiç mesele olmamak gerekir. Şu ana kadar yapılmadı. Fakat çok şey duyuyoruz. Yani Başbakanlık Teftiş Kurulu bu konuda bir rapor hazırladı. İşte önümüzdeki günlerde açıklanacak vesaire diye bir bekleyiş yaratılıyor. Ben üç yıldan beri bunları duyuyorum. Ama somut görmedim.
Ama somut bir şey görmüyorsunuz.
Kanıt istiyorum, delil istiyorum. İnandırıcı bir şeyi, tabloyu görmek istiyorum.
e, bu çıkar mı şimdi bilemem. Yani çıkarsa bu büyük mutlulukla karşılarım.
Peki şimdi
İnsanların böyle olayın hemen arkasından samimiyetle yaptıkları bu değerlendirmeleri reddetmek için hiçbir gerekçe görmem. Bunun tabii tabii buna, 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 buna inandım.
inandım diyorsun.
Yani hiç o konuda hayır.
Etkilendiğinizi de görüyorum ayrıca.
Yani bu inandım elbette, bu, bu önemli bir şey. Bunu yani ben bunu o, o işte bilmem e, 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 takiye yapıyorlar. E, hem yapıyorlar hem böyle söylüyorlar. Bunu konduramam, bunu yakıştıramam. Yani böyle bir kanaatim yok. Hayal kırıklığı olur benim için öyle olduğu ortaya çıkarsa. Bir verim yok. Ben buna inandım. Böyle bir samimi deklarasyonu ben önemserim, ciddiye alırım.
Ha, şimdi diyor, o zaman siz çok
Şimdi Sayın Başbakan bir şey söylüyor. Sayın Başbakan'ın söylediklerinin arkasında ne var ben bilmiyorum. Haklı olabilir. Ama o haklılığa ben ortak olabilmiş değilim şu anda.
bana kanıt getir diyorsun.
Evet, evet, evet.
Yani bu iddianı kanıtla, ben de e, bana ilk gün bildirilmiş olan üzüntüyü, yapılmış olan açıklamayı e, bir hayal kırıklığı olarak göreyim.
Aynen, aynen. Evet, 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 evet.
Bana kanıtı koy. Kanıt koymadan ben oradayım diyorsun.
Yani gerçi, gerçi, evet, gerçeği görmemiz lazım tabii.
Yani o e, kaset komplosu.
Bu konu çok teoriye e, elverişli bir konudur. Bana o şu çevre yaptı falan filan, her gün boyuna ihbarlar gelir. Ben bunların hiçbirisini ciddiye almadım. Yok parti içinden falanlar yaptı, yok bilmem kimler. Bunlar boş laflar. Ee, bunun ciddi, merkezi, örgütlü bir olay olduğunu biliyorum bu komplonun. Böyle sıradan bir iş değildir. Ee, bana e, akla gelen e, bir çevre olarak oradan, ya böyle bir şey olmaz, bu çok ayıp, çok yakışıksız bir şey. Deklarasyonu yapılmıştır. Ben bunu kabul ederim, ben buna inanırım. Şu andaki vaziyetim de budur. Ee, başka bir e, somut kanıtım da yok. Herhangi bir bunun ciddi, merkezi ve önemli olduğunu e, e, düşünürüm. Ama kim yapmıştır? Bir somut cevabım yok. Sayın Başbakan bu konuda bir ciddi tespit ortaya koyarsa e, çok tabii aydınlatıcı olur. Ben de bunu açık kafayla e, değerlendirmeye hazırım. Yani bunu da ifade edeyim. Ama bu önemli değil. Benim ben bunları aştım. Bunlar benim ne iş <laughs> dünyamda önemli bir unsur. Bu Türkiye'deki siyaset yöntemini bu düzeye indiren belli çevrelerin olduğunu bize gösteriyor. Çünkü bu siyasal olduğu açıktır bunun.
Sizde peki mesela bana bunu yaptılar, bir kin, ya bunun hesabını sorma, kardeşim hadi çıkarın şu komployu yapanı deme gibi bir şey de görmüyorum.
Yok, hayır. Hayır, yok. Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır.
Niye?
Ben, ben, e,
Neden öyle yapmıyorsunuz? Yani bir başkasına yapılsa insani olarak bu duyguları taşır.
evet, evet. Tabii, tabii, tabii. Yani ben e, bunun gereğini yapmışım. Bunu e, kendi adıma değil. Yani böyle bir e, olayın E, <clears throat> kimse için üzüntü verici, onurunu, e, haysiyetini, şerefini rencide edecek bir tarafı olmaması gerektiğine inandığım için, partime de bir zarar vermemek için bu tartışmanın derhal ben kendimi geri çektim.
Yaptınız.
O benim işim dedim.
Tamam, onu, onu yaptınız.
Bitti. Ve orada bir ondan sonra iş dünyamda, tabii eksik olmayın, ben iş dünyamda da artık şunları biraz açtım Ahmet Bey.
O çok takdire şayan.
Yani böyle gerçekten içimde bunu kim yapmıştır diye kurgu yapıp çeşitli alternatiflerin arasında falan kişi ise falan gibi bir kin, düşmanlık kesinlikle yok. Yani gerçekten bunu aştığımı görüyorum. Bunları mazur görüyorum. Yani ülkem adına mazur görmüyorum ama kendi şahsım adına bunları mazur görüyorum gerçekten. Ama ülkemizde de bu yöntemlerin kaldırılması gerektiğine de kesinlikle e, inanıyorum. Yani
Mazur görüyorum çok bence Sayın Baykal yani.
çok şey te- teşvik edici.
Hayır, teşvik ediciden öte e, müthiş bir insani olgunluğa da işaret ediyor.
<laughs> Ama iş dünyamda onu görüyorum. Gerçekten görüyorum onu. Yani o değil, bakın şunu söyleyeyim mesela.
Teşvik edici olmaz tabii. Bence utandırıcı bir şey bu.
Bakın, bakın.
Onu yapanları utandırıcı.
Hadi madem bu kadar açtınız, bu kadar açtınız, başka bir şey söyleyeyim size. Şimdi e, bu olayları yaşamışız. E, ben konuşmamda da iktidarın bilgisi dahilinde bu iş olmuştur diyorum.
Peki elinizde bir kanıt yokken niye öyle diyorsunuz?
Şimdi yok. E canım, olayın organize zamanlaması, e, tam e, e, anayasa değişikliği, referanduma giden sürecin başlangıcında e, ve e, üç buçuk yıldır ortaya çıkmamış şimdi. O zaman söylemişim, bak üç buçuk yılda çıkma işi de kanıtlıyor. E, ve bunun böyle e, tesadüfi, e, amatör e, bir e, olay olmadığı da açık. Devlet kuruluşlarının devrede olduğu. Böyle bir olayı yani eğer e, e, Pensilvanya değil de Anadolu'da, Türkiye'de yapılıyorsa başbakanın e, bilgisi onayı olmadan bu iş olur mu? Yani duyguları içindeyim o zaman ve buna göre açıklama yapmışım. Ama benim o andaki bu varsayımların, kafamdaki bu o, olasılıklar, mesela Sayın Başbakan <clears throat> e, ciddi bir hastalık geçirdiği zaman bir süre onunla iktidar muhalefet olarak bir e, siyaset zemininde e, tartışmış, mücadele etmiş e, bir insan olarak e, ona e, ya geçmiş olsun e, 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 diye eşimle birlikte gidip bir ziyaret yapmamı engellemedi. Yani o içimdeki hissiyatın samimiyetini anlamanıza yardımcı olur diye düşünüyorum.
Evet.
Ve e, o ziyarette de Sayın Başbakan'la e, yani tam bir aile ortamında e, işte çocuk sohbeti, torun sohbeti, kim nerede okuyor, ne oluyor, şakalar e, falan, böyle bir tatlı bir ortam içinde olabildik. Yani benim içimde bunu engelleyen bir şey yok. Bunları
Peki mesela Başbakan e, seçim meydanlarında e, sizin durumunuzu, kasetle ilgili meseleleri gayet e, Ba- bazı sınırları da zorlayarak gündeme getirdi. E, o kasetin üzerinde biraz e, istismar etti. Onları da görüyorsunuz. Bunlar da mı sizde herhangi bir herhangi bir his uyandırmadı?
Tabii tabii onları gördüm. Hayır, onları gördüm. Şimdi bakın.
Yani
E, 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 tabii yani bunları böyle e, üzüldüm. Yani e, böyle bir üsluba girmiş olduğunu görmek onun adına beni üzdü. Yani e, ve şimdi sanıyorum şu anda da başbakan onları hatırlamaktan mutlu olmuyordur. Yani bu nedir?
çünkü çünkü şöyle diyor artık.
Zaman tabii tabii
Bakın bir dakika. Diyor ki bu komplonun benzerleri Baykal'a, Demirel'e, Erbakan'a yapıldı.
tabii. Şimdi bu ne diyorum? Bakın benim oradaki o e, bu işin üstünde duran yaklaşımımın e, ne kadar haklı olduğu, o laflara da e, fazla değer vermeden, telaş etmeden e, durarak bugün geldiğimiz noktada e, Başbakanın da o söyleminden e, eminim e, e, üzüntü duyduğu, mahcubiyet demeyeyim, üzüntü duyduğu açıktır. Yani bunları aşalım. Bunlar e, bu siyasetimizin artık e, geride bırakmış olması gereken e, olaylar. Ama bu vesileyle ben buradan isterseniz e, şuraya e, konuyu getirmek istiyorum. Siyasette insan ilişkileri, siyaset ilişkileri, partiler arası ilişkiler. Bizim siyasetimizin ben çok fazla iktidar e, bağımlısı e, bir siyaset halinde geliştiğini görüyorum. Yani elbette öyle olacak, iktidar siyaset falan denilir. Normaldir elbette, iktidardır da. Yani mesela baktığımız zaman şunu görüyorum ben. Türkiye'de biz demokrasi bakımından e, iktidara kimin geleceğini seçimden çıkarak belirlemeyi başarmışız. İktidara gelecek olan seçimden çıkıyor. Gayet güzel ve çıkanlar var. Bazen koalisyon oluyor.